Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ağustos Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün arkadaşlar Türk İlaç'ın bir ihale haberi paylaşıldı. Burada Devlet Malzeme Ofisi ihale sonucu hakkında açıklama şöyle. Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü 4 Nolu Satın Alma Daire Başkanlığı tarafından açılan sağlık market alım ihalesi Turkflex markası ile 249 milyon TL artı KDV tutarla ortaklığımız uhdesinde kalmıştır arkadaşlar. 249 milyon TL'lik bir ihaleyi kazanmışlar. Yine arkadaşlar Meka Global'in sermaye artırımı ile ilgili takvim netleşti. Burada bedelsiz sermaye artırımı %1180 oranda arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar 14 Ağustos 2025. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 737 milyon 500 bin TL. Şirketin mevcut sermayesi 62,5 milyondan 800 milyona çıkıyor. Burada payların hesaplara yatacağı tarih, ödeme tarihi olarak da 18 Ağustos 2025 olarak belirtilmiş. Şirket Meka Global. Yine Aselsan'ın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada sözleşme imzalamışlar. Rakam burada oldukça iyi arkadaşlar. Aselsan Orta Doğu ve Afrika bölgesindeki bir müşterisi ile radar ve komuta kontrol sistemlerinin doğrudan satışına ilişkin toplam tutarı 54 milyon ABD doları olan ihracat sözleşmesi imzalanmış arkadaşlar. Yine Say Yenilenebilir Enerji'nin bir ihale haberi var. Burada da açıklama şöyle. Bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstrisi sektöründe ve diğer faaliyet alanlarında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından Shipyard Limited ticaret ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış. Konu üretimlerimiz Çin Halk Cumhuriyeti'ne sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı 732.955 euro olup teslimlerin 2025 yılı 4. çeyreği içerisinde tamamlanması beklenmektedir. İhaleyi kazanmışlar. İhale bedeli 732.955 euro. Yine Kafein yazılımının arkadaşlar sermaye artırımında takvim netleşti. Kafein yazılımda da bedelsiz sermaye artırımı %900 oranında arkadaşlar. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 177 milyon 750 bin TL. Yani mevcut sermaye 19 milyon 750 bin TL'den 197 milyon 500 bin TL'ye çıkacak. Kafein yazılımda da bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 14 Ağustos 2025. Yani yarın başlıyor arkadaşlar. Kafein yazılım da bugün %4.9 yükselişte fiyatlanıyor. Burada ödeme tarihi payların hesaplara yatacağı tarihte 18 Ağustos 2025.
Yine Çelik Halat'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da arkadaşlar mevcut kayıtlı sermaye tavanı 300 milyondan 3 milyara çıkacak. Tescil olmuş arkadaşlar. SPK'dan onayı 4 Haziran'da almışlardı. 13 Ağustos 2025 tarihinde Kocaeli Ticaret Odası tarafından tescil edilmiş ve 13 Ağustos 2025 tarihinde Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde de ilan edilmiş. Yani 300 milyondan 3 milyara Çelik Halat'ın sermaye tavanı çıkmış arkadaşlar. Yine bilanço paylaşacağım sizlerle. Ersan Alışveriş finansallarını açıkladı. Ersan Alışveriş'te konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirketin arkadaşlar 57 milyon bu bilançoda net karı var. 2024 ikinci çeyrekte 278 milyon net karı vardı. 6 aylıkta 184 milyon net karı var. 2024 6 ayda da 319 milyon net karı varmış. Yani baktığımızda 2024'teki net kar rakamları daha iyi gözüküyor. Esas faaliyette bu bilançoda 150 milyon net kar, 6 aylıkta da esas faaliyette 328 milyon net karı var. Yine Onur Yüksek Teknoloji finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Onur Yüksek Teknoloji bu bilançoda 44 milyon net kar açıkladı. 2024 ikinci çeyrekte net kar 23 milyondu. 6 aylıkta da 54 milyon net karı var. 2024 6 aylıkta 26 milyon net kar açıklamış arkadaşlar. Esas faaliyette bu bilançoda 129 milyon net karı var. Esas faaliyette 6 aylıkta da 230 milyon net karı var. Yani bu şirketin esas faaliyet karı net karından daha iyi arkadaşlar. Burada net parasal pozisyon kaybı varmış 88 milyon TL. Sürdürülen faaliyetler vergi gideri 30 milyon TL ve çeyreklik bazda 44 milyon net kar var. Bilançoları yetiştirmek için biraz hızlı gideceğim arkadaşlar bunları. Bu şirketlerin kar zarar rakamlarını sadece sizlerle paylaşacağım. Şimdi Silverline Endüstri konsolide olmayan finansallarını paylaştı. Bu şirket 71 milyon net zarar açıkladı. 2024 ikinci çeyrekte 13 milyon net karı vardı. 6 aylıkta da 2025 6 ayda da 122 milyon net zararı var arkadaşlar. 2024 6 ayda ise yaklaşık 62 milyon net karı varmış. Esas faaliyette bu bilançoda 55 milyon net zarar var. 6 aylıkta da esas faaliyette 116 milyon net zarar var. Yine Manas Enerji finansallarını açıkladı. Manas Enerji'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Manas Enerji'nin bu bilançodaki net zararı 40 milyon TL.
2024 ikinci çeyrekte 70 milyon net zararı vardı. 6 aylıkta yani 2025 6 ayda 102 milyon net zararı var. 2024 6 ayda da 70 milyon net zararı vardı. Esas faaliyet kar kısmına baktığımızda bu bilançoda 768 bin TL esas faaliyet zararı var. 6 aylıkta da 1.3 milyon esas faaliyet zararı var. Yine Lüks Kadife finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Lüks Kadife'de 8.4 milyon net zarar açıkladı arkadaşlar. 2024 ikinci çeyrekte de 94 milyon net zararı vardı. 2025 6 ayda 15 milyon net zarar var. 2024 6 ayda da 46 milyon net zarar vardı. Esas faaliyette bu bilançoda 9.2 milyon net karı var. 6 aylıkta da esas faaliyette 1.4 milyon net zarar açıklamış arkadaşlar. Yine Yeşil Yatırım Holding finansallarını açıkladı. Yeşil Yatırım Holding'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Yeşil Yatırım Holding'de bu bilançoda 27 milyon net zararı var. 2024 ikinci çeyrekte 52 milyon net zararı vardı. 2025 6 ayda net zarar 85 milyon oldu. 2024 6 ayda net zarar 120 milyondu. Esas faaliyette de zarar var arkadaşlar. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 608 bin TL oldu. 2025 6 ayda da esas faaliyet zararı 2 milyonmuş arkadaşlar. Yine Senkron Siber Güvenlik finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Senkron Güvenlik de arkadaşlar 45 milyon net kar açıkladı. 2024 ikinci çeyrekte net zarar 43 milyondu. 2025 6 ayda net kar 29 milyon TL oldu. 2024 6 ayda net kar 16 milyonmuş. Esas faaliyette bu bilançoda 42 milyon net karı var. 2025 6 ayda esas faaliyet karı 38 milyonmuş arkadaşlar. Bir de kurumların hisselerle ilgili hedef fiyatları var. Günün yarısına kadar paylaşılan hedef fiyatları bugün sizlerle paylaştığım videoda aktarmıştım. Şimdi aktarmadığım diğer hedef fiyatları da paylaşacağım. Hisse değerlendirmesinde Ata Yatırım Migros için hedef fiyatı 840 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. GCM Yatırım Teknosa için hedef fiyatı 40 TL 70 kuruş olarak belirlemiş arkadaşlar. Yine Şeker Yatırım Kardemir D için hedef fiyatı 37 TL 98 kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Şeker Yatırım Migros için hedef fiyatı 750 TL'de tutmuş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. HSBC Yatırım Migros için hedef fiyatı 780 TL'den 750 TL'ye düşürmüş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine HSBC Yatırım Anadolu Efes için hedef fiyatı 21 TL, tavsiyesini nötr olarak korumuş.
GCM yatırımda Doğan Holding için hedef fiyatı 37 TL 44 kuruş olarak belirlemiş arkadaşlar. Yine Vakıf Yatırım Migros için hedef fiyatı 885 TL, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine Şeker Yatırım Pegasus için hedef fiyatı 365 TL 60 kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Evet, diğer hedef fiyatları zaten sizlerle gün içerisinde paylaşmıştım. Videoyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Akşam da sizlerle bilanço paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.